Evet millet, bugün burada farklı bir konuyla bulunuyor olacağız. Konumuz Jieshuo ekran okuyucuda yedeklediğimiz ayarlar nasıl yüklenir? Uygulamaya geçelim.
Menü. 4 sesli 6 Jieshuo ayarları. Jieshuo artı.
Evet, Jieshuo ayarlarına geliyoruz. Gelişmişe geliyoruz.
9 plugin 8 7 gelişmiş ayarlar. Gelişmiş ayarlar.
Yedekle ve geri yükleye geliyoruz.
11 diğer ayar. 12 yedekleme ve geri yükleme ayarları. Yedekleme ve geri yükleme ayarları.
Evet, buradan
Yedekleme 1 ayarları yedekle. 2 ayarları geri yükle.
ayarları geri yükleye basıyoruz. Basalım.
Ayarları geri yükle. Ayarları geri yüklemek var olan ayarlar üzerine yazılacaktır.
Ayarları geri yüklemek var olan ayarların üzerine yazılacaktır. Evet.
Ayarları geri yükle. Ayarları geri yüklemek var olan ayarlar üzerine yazılacaktır.
Fark edeceksiniz belki efektler, ses efektleri de değişebilir. Neyse.
İptal düğme. Tamam düğme. Geri yükleme tamamlandı.
Geri yükleme tamamlandı.
Geri yükleme tamamlandı. Tamam düğme. Yedekleme ve geri yükleme ayarları. 1, 2 ayarları geri yükle.
Evet millet, sesten de anlaşılıyor olacağı gibi ayarlarımızı geri yükledik.
Ana ek. Macrodroid.
Evet millet, bugünkü konumuz burada Jieshuo ekran okuyucuda yedeklediğimiz ayarlar nereden ve nasıl yüklenir onu uygulamak idi. Onu uyguladık. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir anlatım olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı, fikir ve soruları yorum bölümüne bırakmayı, yeni içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim düğmesine dokunup tüm bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın.
Apoyrar. Apoyrar. Name, name, gizlilik, durakla, durdur.